İYİ Parti grubu adına Denizli Milletvekili Yasin Öztürk. Buyurun Sayın Öztürk.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, partimizin grup önerisi üzerine söz almış bulunmaktayım. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Engelli doğuştan veya sonradan bedensel, zihinsel ve sosyal yeteneklerini çeşitli derecelerde kaybeden, toplumsal yaşama uyum sağlamada ve günlük gereksinimlerini karşılamada güçlük çeken, yardıma ihtiyaç duyan kişidir. İnsanlık tarihiyle birlikte ortaya çıkan engellilik, günümüz toplumlarında da devam eden dezavantajlı bir durumdur. Tarihin değişik dönemlerinde bu gruba yönelik farklı uygulamalar yapılmış olsa da modern dünyada sosyal devlet anlayışı kapsamında olumlu hizmetler çeşitlilik kazanmıştır. Engellilik insan olma halinin bir parçasıdır. İnsanların bir kısmı yaşamlarının herhangi bir noktasında geçici veya kalıcı olarak zayıf düşecek ve yıllarca engelli olarak yaşamsal işlevlerini yerine getirme konusunda gitgide artan zorluklarla karşılaşacaktır. Dünyada 1 milyardan fazla insan herhangi bir tür engellilik ile yaşamakta. Bu insanların yaklaşık 200 milyonu hayatlarını devam ettirme konusunda kayda değer zorluklarla karşılaşmaktadırlar. Ülkemiz engelli bireylere yönelik çalışmalarda gelişmiş ülkelerin çok gerisinde kalmıştır. Engelli bireylerimize yönelik en son kapsamlı istatistiksel çalışmanın üzerinden tam 12 yıl geçmiştir. TÜİK tarafından 2011 yılında Avrupa Birliği üye ülkeleriyle eş zamanlı hazırlanan geniş kapsamlı nüfus ve konut araştırması bu konuda hala referans olarak kabul edilmektedir. Geçen bu 12 yıl içinde çok daha kapsamlı çalışmaların yapılmaması son derece üzücüdür. Unutulmamalıdır ki engellilik herkesin her an karşılaşabileceği bir durumdur. Engelli bireylerin en temel ihtiyacı öz bakımları ve bakım ihtiyaçlarının karşılanmasıdır. Bunun için de öncelik ihtiyaçlarını kendi kendilerine yapabilmelerini sağlanması ve buna uygun şartların oluşturulmasıdır. Engelli olma durumu zaten kendi içerisinde yeterince zor iken bu duruma maddi manevi yetersizlik ve çaresizlik eklendiğinde çok daha zor bir hal almaktadır. Arkadaşlar, parti ayrımı gözetmeksizin hepinize soruyorum. Engelli vatandaşlarımız veya ebeveynleri sizleri hiç aramıyorlar mı? Açım, elektriğim, suyum, doğalgazım kesik, cebimde 5 lira para bile yok demiyorlar mı? Yoksa sizi değil de sadece bizi mi arıyorlar? AK Parti'nin 21 yıllık iktidarında engelli vatandaşlarımız tam anlamıyla sefalete, açlığa ve çaresizliğe teslim edildi. Yaptığınız en son düzenlemelerde engel oranı %70 ve üzeri olan bir engelli vatandaşımız 2811 lira, Engel oranı %40 ile 69 arasında olan bir vatandaşımız ise 2348 lira, engelli yakını 1874 lira maaş almaktadır. Malulen emekli olan vatandaşlarımızın maaşlarından bahsetmiyorum bile. Açlık sınırının 14 bini geçtiği, yoksulluk sınırının 45 bini geçtiği bir ortamda, ekonomik ortamda engelli vatandaşlarımıza reva gördüğünüz bu maaşlar onları ölüme terk etmekle eşdeğerdir. AK Parti milletvekillerine soruyorum. Engelli vatandaşlarımızın yaşadığı sorunları ellerine 3 kuruş para vererek çözemezsiniz. Kökten, gerçekçi ve çıkarsız çözüm yollarınız olmalı. Çalışmak isteyen ve çalışabilecek durumda olan engelli vatandaşlarımızı üretime dahil etmek zorundasınız. Dünyaları dört duvardan ibaret olan sınırlarını genişletmelisiniz. Şehirlerimize daha rahat ve güvenli hareket edebilecekleri altyapıyı sağlamalısınız. Ez cümle hayatlarını kolaylaştırmalısınız. İş yerlerindeki fiziksel engelleri, engelli çalışanlara yönelik tutum ve ön yargıları, vasıfsız işlerde düşük ücretlerle çalışmak zorunda bırakılmaları gibi olumsuz koşulları tamamen ortadan kaldırmalısınız. Bunları yaparken de bizden, sizden diye ayırt etmemelisiniz. Mesela 4857 sayılı İş Kanunu'nun 30. maddesi işverenler 50 veya daha fazla işçi çalıştırdıkları iş yerlerinde %3 engelli, kamu iş yerlerinde ise %4 engelli çalıştırmakla yükümlüdür der. Ama her nedense denetlenmez ve tam olarak uygulanmaz. Bu kanunu denetlenir ve uygulanır hale getirmek zorundasınız. Özel sektöre olan bu kanunun zorunluluğu devlet kurumlarında bile tam olarak uygulamıyor, göz ardı ediyorsunuz. AK Parti milletvekillerine birkaç soru daha sormak istiyorum. Kurum ve kuruluşlarda toplam kaç engelli kontenjanı var? Bu kontenjanlara yıllık ne kadar alım yapılıyor? Kurum ve kuruluşlarınızda çalışan engelli vatandaş sayımız ne kadardır? Bugüne kadar engelli vatandaşlarımız için ne yaptınız diye sık sık size sorduk. Ama her sorduğumuzda biz engellilere şu kadar lira para...
Tamamlayın Sayın Öztürk.
Biz engellilere şu kadar lira para veriyoruz dışında bir cevap alamadık. Ama bilin isterim ki verdiğiniz parayla bırakın insana yaraşır bir şekilde yaşamayı, 5 gün karnı tok yaşamak bile imkansız. Engelli vatandaşlarımızın sorununu çözmek aslında çok kolay. Ama ilk önce sizin samimi olmanız, kendinizi onların yerine koymanız gerekiyor. Sadece Engelliler Haftasında, Engelliler Gününde onlarla birkaç kere fotoğraf çektirerek, sosyal medyanızda paylaşarak sorumluluklarınızdan kurtulamazsınız. Elinizi vicdanınıza koyun ve samimiyetinizi gösterin. Önergemiz burada. Sizler nerelerdesiniz? Hep beraber göreceğiz. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.